Vallahi e, bağlansa daha güzel olur. Çünkü mesafe yakın. Resmi dairelerde işimiz daha çabuk olur. Yakın mesafe. Hatay Erzin arası yüz on kilometre. En azından. Şimdi bu adam buraya gidecek adam ya sabah erken gidecek, akşam on birden aşağı gelmez. Ya da e, bir gün öncesinden gidip orada yatacak.
Şu an ben bir Erzinli olaraktan e, Hatay'ın Osmaniye'ye sınırı olan bir ilçesiyim. Ve bu ilçede e, hani bizde bir tabir vardır, arasata düşmek gibi. Şu an kendimizi arata, arasata düşmüş gibi hissediyoruz. Sosyal anlamda olsun, ticari anlamda olsun, sağlık anlamında, bürokraside, her şeyde Hatay'ın üvey evlatı konumundayız. Bütün partilerde Hatay'ın en son ilçesi olan Erzin'in hiçbir fikri dikkate alınmaz. Ticari anlamda esamesi okunmaz. Sosyal anlamda fikri sorulmaz. Hatay'ın biz üvey evladıyız. Bundan dolayı belki çok iyi olmasa bile Osmaniye'ye bağlanmayı destekliyorum.
Erzin'in Osmaniye'ye bağlanması konusunda çok yoğun gündemde. Ee, bireysel olarak yakınlığının dışında çok bir artısı olacağını düşünmüyorum. Ama vatandaşın büyük çoğunluğu tabii ki şu an e, Osmaniye'ye bağlanması yönünde. Sanki Erzin'e hizmet gelmiyor, Antakya'dan e, hizmet gelmiyor. E, ama Osmaniye'ye bağlanırsak hizmet e, geleceğini düşünerek böyle bir düşünce içerisinde, ama önemli olan hizmetin Osmaniye'deki ilçelerin e, tüm sorunları çözülmüş mü? Hiçbir ilçenin sorunu çözülmemiş. Bence Erzin'in sorunları Erzin'i yöneten insanların vizyonlu olmasından geçiyor. İsterse Osmaniye'ye bağlansın, ister Hatay'a bağlansın, ister Adana'ya bağlansın veya isterse uzaya bağlansın. Eğer Erzin'i yöneten insanlar vizyonlu değilse yani çok bir artısı yok.
Ya bizim için daha iyi olur. Hani e, Hatay yüz küsür kilometre, Osmaniye on yedi kilometre. Yani e, evrak işlerimiz falan olduğu zaman Hatay bayağı bir uzun sürüyor yani bize. Osmaniye daha yakın. Sınır yani en azından. Aramızda küçük bir dağ var yani sadece. İyi olur yani, bağlanmasını isteriz.
Çok iyi olmasını istiyorum. Yani yakın. yedi dakika sürüyor. Şeyden, e, Apırıbeli'nden. Ve bütün işlerimizi, işlemlerimizi yapmak için ta Hatay'a tamamı gitmek yani bayağı uzak. Bu, bu durumda tamamı Osmaniye'ye bağlanmasını çok istiyorum.
Biz Osmaniye'yi istiyoruz. Hatay istemiyoruz. Hatay buraya istemiyor. Buraya bir yatırım yapmıyorlar. Başka ne diyebilirim ki? Osmaniye bir de yakın. Hatay bir buçuk saat sürüyor. Osmaniye bir de on beş dakika sürüyor.
Osmaniye bize yakın, Antakya uzak. Antakya bize yardımda bulunmuyor şey, Erzin'e.
Bağlanmasını istiyorum. Erzin, Osmaniye'nin yakın olması dolayısıyla Antakya'nın yüz yirmi yüz on kilometre olmadı. Burada on beş kilometre. Gerekse sağlık yönünden, gerekse alışveriş yönünden Osmaniye daha e, cazip ve daha da işimiz orada görülüyor. Onun için Antakya çok uzak oluyor yani.
Erzin Antakya'ya bayağı uzak düşüyor. Bir buçuk iki saatlik yol. Şimdi Osmaniye yarım saatlik bir yol. Hani merkezde bir işimiz olsa buradan iki saat Antakya'ya geliyoruz. Hani bir de dediği gibi arkadaşın e, hani dışlanmış gibi oluyor. Erzin bayağı uzak çünkü Antakya'ya. Hani dediğim gibi bakımsız oluyor. Hani Antakya'dan da buraya bayağı işler uğ- e, uğraştırıyor. Bu konuda Osmaniye bağlanması daha mantıklı olacak. Hani da yakın zaten, yarım saatlik bir yol. Bunlar düşüncem.
Abi ben şunu düşünmek istiyorum bir esnaf olarak. Ee, çünkü bu Erzin'den Osmaniye daha yakın yani. Sonuçta Antakya'da bizim ama bu bizim esnaf bakımda yani bir gün diyelim ki Antakya'da bir işim oluyorsa e, bıraksam iki günümü alıyor yani. Ama Osmaniye'de bir saatte varıp işini görüp gelebilirsin yani. Düşüncem bu benim yani.
Bizim bir işimiz oluyor Hatay'da. Buradan doksan kilometre falan uzak. Ama Erzin'in e, buradan Gökdere'nin üzerinden bir de güzel yol yapılırsa on dakikanın içerisinde gideriz.
Erzin Osmaniye'ye bağlansa memnun oluruz. Erzin e, Osmaniye'ye on on beş kilometre herkes ihtiyacını rahatlıkla gidip görebiliyor. Hatay'a öyle bir imkanımız e, bazılarının var, bazılarının yok. Gidip gelemiyor.
Bize daha yakın, daha şey ulaşım yönünden olsun, sağlık yönünden olsun. E şimdi bir hastan olduğu zaman dört yol Antakya'ya gönderiyor ama buradan Osmaniye on beş kilometre, şey Antakya bize yüz on yüz on beş kilometre değil mi? Bunun için Osmaniye balans halk için daha yararlı olur, olur düşünüyorum.
Ee, ben doğru bulmuyorum. Doğru bulmuyorum çünkü Hatay eski bir vilayet. Ee, Erzin'de bu konuda e, şimdi e, başka türlü düşünülüyor. Bunun değiştirilmesi isteniyor. Yeni vilayet olan Osmaniye iline bağlanılması istenil-, isteniliyor. Ama ben eskisi gibi olacağını düşünmüyorum. Yani mevcut durum her ne olursa olsun, e, bizim aleyhimize de olsa, e, bir takım şeylerde e, Hatay ili bize e, gereken e, ilgiyi göstermiyor. Buna rağmen ben e, şey bu vilayetin değiştirilmesine karşıyım.
İyi şey düşünüyorum. Bağlanırsa her yönden iyi olur. Hem yakın hem aramızda yol on beş kilometre anca var yok. Yalnız burası E, Osmaniye il olduğu zaman gece saat bir sıralarında ben televizyonu seyrettim, dinledim. Osmaniye Erzin bağlandı dediler. Direkt böyle bağlandı dediler. Fakat sonradan sabahleyin oldu. E, Hatay milletvekilleri uğraşarak bazı şeylerden Osmaniye'ye bağlanmasını istemediler ve tekrar aldılar. Şu sebep şuydu. Burası Suriye ile Türkiye arasında eskiden e, Hatay Cumhuriyeti vardı burada. Atatürk zamanında orada oylama yapıldı ve sayımla biz bize geçti Hatay. Şimdi orası iki bin otuz beş yılında tekrar oylama olacak. Bir anlaşma var. Bu anlaşma anlaşmaya kadar buraya olması biraz zor. Aslında ben bir vatandaş olarak istiyorum. yetmiş dört yaşındayım. Erzinliyim ve otuz beş yıl esnaflık yaptım ben burada. Görüşlerim böyle.